Merhaba arkadaşlar. Bugün şut çekeceğiz. Kuzenim bana bir şey attı. Evet. Şimdi şutlarımıza geçiyoruz. Herkes yirmişer tane şut çekecek. Ee, burada amacımız kazanmak değil arkadaşlar. Burada amacımız kalecilik antrenman yapmak yani. Ee, şu hem şut çekme antrenmanı hem de kalecilik antrenmanı arkadaşlar.
Yani
Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ee, eğer üç yüz like gelirse bu videoya kuzenimle bir tane daha şut çekme şeyi yapacağız. Ee, şut çekme antrenmanı işte. <laughs> Ee, evet başlıyoruz o zaman. Kuzenim vurma şakası yaptı.
ah.
Bu biraz yavaş geldi arkadaşlar.
Hmm. Şeyi vurdu.
<laughs> Kameraya geliyor. Oy. Dışarı arkadaşlar.
Bu sayılmıyor zaten.
Kale şeylerini de bitirelim. Buradan bura arkadaşlar kale.
Yani küçük.
Biraz küçük. Oh.
Dal kırıldı. Bir de yavaş vurdun ha.
Aynen.
Daha havalandı top.
Evet arkadaşlar şimdi kuzenime verdim topu. Gol mü? Evet.
Gol yok zaten. Ya, gol de normalde. Şimdi antrenman yapıyoruz arkadaşlar. Gerçek gerçek futbolumuzu oynamıyoruz antrenman için. Evet geliyor.
Evet arkadaşlar şimdi topu aldım geldim. Kuzenime veriyorum topu.
Evet hadi.
Elimden kalktı.
Pas geliyor. Oo. Kötü gitti. Kötü gitti.
Evet arkadaşlar.
Bu bayağı kötü gitti. Gelişine vurduydum gitti bu.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya kuzenime hemen attığım için kuzenim de çok sert vurduğu için dışarı gitti.
Görüyorsunuz su içiyor. At pası. Bu çok sert vuruyorum da isabet bulmuyor.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar.
Şöyle vurmam gerekiyor.
Video çekmeden önce biz bir tane daha antrenman yaptık. Öyle bir şut çekti ki kuzenim.
Saksı şey olsun. Bir şey diyeceğim. Oraya dikenlik ya, kale şura olsun mu?
Nere? Tamam.
Bir dakika, oraya görünüyor mu? Sen topu al gel bir. Arkadaşlar bir dakika şey olacak.
Bekle. Arkadaşlar bekliyoruz. Şimdi şey ayarlamalıyım.
Arkadaşlar kamerayı ayarlıyoruz. Kamerayı oynattığımız için özür dileriz arkadaşlar. Böyle olması gerekiyordu.
Dur ya biraz daha çekek. Bura çok yakın oldu.
Aynen arkadaşlar.
Heh. Heh.
Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi şut çekeceğiz.
At bakalım. Bu daha iyi oldu.
Arkadaşlar yani. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şura değil mi kale?
Evet, kale buradan buraya arkadaşlar. Yeni kalemiz.
Gördüğünüz gibi direkt oldu. Dur.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Geç şimdi kalene. Hızlıca pas at vurayım.
Tamamdır. Sert bir şut. Kurtardım arkadaşlar. Ama üstüme geldi.
Aa çok güzel durdu. Şeyde.
Aynen. Ay arkadaşlar kameraya geliyor. Oh.
O ayak gitti.
Ayağım gitti arkadaşlar. <laughs> Evet. Top ağlarda arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Tam destek.
Arkadaşlar like butonuna basacaksınız sadece. Ücretsiz, paralı değil. Like, like butonu.
Bu şut like atanlar için gelsin.
Allah arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi like atarsanız gol size gelecek.
Arkadaşlar zıplayamadım. Kusura bakmayın. Yani like atacaksınız diye bilerek zıplamadım. Yani şu, burada kuzenim şahit değil mi?
Hı hı.
Öyle yapmadım yani. Şimdi kuzenim
Bu da abone olanlara gelsin.
abone olanlara geliyor bu da. Allah. <laughs>
Evet arkadaşlar. Kuzenim Spiderman olmayı bulduğu için etrafa deniz şeklinde yüzme, denizde yüzme şekilde topu tutmaya çalıştı. At pas.
Allah. Arkadaşlar.
Kaçıncı şut oldu? Yedinci mi?
Hı?
Sekiz oldu. Sekiz.
Arkadaşlar e, şimdi kuzenim dokuzuncu şutunu çekecek. Sonra ben de yirmi şut çekeceğim. Başka ne yapabiliriz ona bakacağız. Ya videoyu kapatacağız ya da başka bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Like butonu arkadaşlar, like. Tamam arkadaşlar, şimdi vuruyor kuzenim. Oo. Arkadaşlar şu kurtarışım için ne olur abone olun, videoya like atın ne olur.
<laughs> Yağmur. Bugün ağacın yaprakları. <laughs> Zeka, bugün ağacın yapraklarını döktük. Ay direkten sekti.
Direkten sekti arkadaşlar.
Bu işte abone olanlara gelsin. on, on ikinci.
on ikinci şut gelecek.
on üçüncü oldu.
Sonra ben çekeceğim arkadaşlar.
yirmi oldu.
Hoppa.
Abo. Karşı bahçeye mi gitti?
Arkadaşlar karşı bahçeye gitti. Tamam, aldık arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Kaçıncı oluyor? on beşinci şut değil mi?
on dört, on dört.
on dört.
Şimdi on beşinci olacak.
Şimdi on beş. Direkten döndü.
Ay!
Şut dışarı.
Kaçıncı şuttu?
on altıncı şutu çektin az önce.
At.
Şimdi on yedinci geliyor. Allah. Yine karşıya gitti arkadaşlar.
Çok saçma oğlum Zeki abi.
Ama ben ne soruyorum değil mi?
Ya gerçekten hızlı değil. Gerçekten zekalı.
Alan küçük ya, bir yerlerinize çarpsa canınızı çok yakar. Anladın mı?
Şimdi sen çek şu.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Kuzeyim yirmi şutunu çekti. Şuraya kale.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar hep oraya çektiğimiz için kurtardı. Of.
Lan niye hızlı çektin lan?
Arkadaşlar.
Şu kafama değdi, oraya bakıyorum. <laughs> Uçtum.
Arkadaşlar.
Keşke sabah da çekseydik.
Aynen ya.
Unuttuk.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor arkadaşlar gol atmak. İkimiz de çok iyi kaleciyiz. Çok zor yani. Ne olur arkadaşlar like atın da emeğimiz boşa gitmesin. Arkadaşlar abone ol, abone tuşuna like tuşu, iki hareket tak tak bitti. Oo. Dönen top. Şaka yap.
Dönen top yok oğlum. Aa, bunlar zaten diken. Ya.
Evet arkadaşlar şu anda beşinci şutum herhalde.
Direkt.
beşinci şutumu atıyorum. Ah be arkadaşlar tek de atamadım.
<laughs>
Vuramıyorum arkadaşlar. Şimdi bir aman arkadaşlar. Gol.
Çizgi çizgi.
Çizgi arkadaşlar.
Oğlum ayağım acıyor lan. Diken kesti.
Kesti mi?
Kesti kesti. Kaçıncı oldu bu? Onuncu mu?
Onuncu.
Vuramadım. Arkadaşlar sadece bir golüm var. Hadi bakalım. Bir ya bir ya da iki arkadaşlar.
Bir bir. Öbürü çizgiden döndü.
Evet, bir golüm. Öbürü çizgiden döndü. Vuruyorum. Kurtardı arkadaşlar. Kaçıncı şutumuz? on iki. on ikinci şutu çekiyorum.
Arkadaşlar ben normalde e, kaleci değilim. Ben normalde stoperim, o yüzden elimi çok kullanmıyorum. Ayak alıştım.
Arkadaşlar gol mü?
Değil.
Çizgi arkadaşlar.
Çizginin biraz ilerisi.
Çizginin biraz ilerisi arkadaşlar.
Dediğim gibi ben çok el kullanmam, ayak kullanırım.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Gol mü değil mi attıklarımız? Biz yanlış belki.
Değil oğlum ya. Şuraya girdi.
Belki yanlış söylüyor olabiliriz ama.
on beşinci oldum.
Evet, beş şut sonra kapatacağız arkadaşlar herhalde.
Yok yok.
Ha, biraz daha şey yapacağız herhalde.
Arkadaşlar bundan bazı iyi bölümlerini shorts'a atacağız kesip.
Aynen arkadaşlar.
İsteyen bu videoya bakıp shorts videolarını izleyebilir ya da shorts'ta bu bölümü de paylaşacağız dediğimi.
Arkadaşlar ne olur iyi şut varsa kuzenimin ya da benim edit yapın. Edit yapın arkadaşlar o video, o şutlara. Arkadaşlar top çok sert. Kaçıncı oldu? on yedinci şutumu çekiyorum.
on yedi. on sekizi çekiyorum.
on sekiz çekiyorum arkadaşlar. İki şutum kaldı. Oo arkadaşlar.
Aa değil. <laughs> Değil.
Ne?
Değil.
Gol değil mi?
Değil. Değil. Nasıl? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar yorumlara yazın, gol mü değil mi? Şimdi son şutumu çekiyorum.
Yok yok, iki şut daha var. on dokuz yirmi.
Ha aynen. İki şut daha var arkadaşlar. Bu on dokuzuncu şutum.
Senin şansına çizgiden çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bir sürü çizgi var. Oo!
Çizgi.
Hadi gol. Gol. <laughs> Arkadaşlar.
Aa. Elim şeye takıldı. Dikenlere geldi elim.
Kuzenimleri dikene şey takıldığı için yetişememiş.
Yetişemedim.
Devam ediyoruz. Allah.
Son şut. Dediğim gibi ben, ben e, defans oyuncusu olduğum için stoper hep ayağımı kullanıyorum. Elimi çok kullanmam ben.
Son şutum arkadaşlar.
Arkadaşlar son şutumda gol oldu. Evet. Toplam üç gol attım. Kuzen
Ben de üç gol attım.
Evet, kuzenim de üç gol attı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolara arkadaşlar üç yüz üç yüz like gelirse e, ikincisini çekeceğiz arkadaşlar.
En az iki yüz.
İkimiz arkadaşlar. En az ikimiz. Bakın eğer
İkimiz mi? iki yüz, iki yüz.
en az iki yüz arkadaşlar.
Yüzün görünmüyor ha.
Ee, evet e, şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Bir, e, birazdan şey videosu gelecek.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Son on altı e, Dünya Kupası Türkiye.
Aynen arkadaşlar.
Kendimiz senaryo yapacağız şey olarak. Şimdi bu videoyu izlediyseniz e, yorumlara linkini bırakacağız öbür videonun.
Şimdi evet arkadaşlar kapat.
Eğer bu videoyu da Shorts'tan <laughs> izliyorsanız <laughs> bu videoyu Shorts'tan izliyorsanız e, Shorts'a şimdi bu bölümü koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Shorts'tan e, bu videoyu izleyebileceksiniz. Lütfen bir abone olun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur like atın arkadaşlar. Abone olacağız. Ne olur abone <laughs> e, abonemiz artsın ne olur. Evet, e, kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.